Değerli izleyenler, Kanal B ekranlarında Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Her çarşamba olduğu gibi bugün de tüketici sorunlarını ve çözümlerini ele alacağız. Elektrik faturalarındaki değişikliği, gıda ürünlerindeki trans yağ ibaresinin kaldırılmasını, esnaf destek paketini ve yıl sonunda sıfırlanacak kart puanlarını konuşacağız. Ve konuğumuz Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu. Hoş geldiniz Aydın Bey yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Çok teşekkürler Aydın Bey. Öncelikle tüketicinin haklı tepkisine yol açan elektrik faturalarındaki değişikliği sormak istiyorum size. Elektrik faturalarını daha da şişirecek bir tebliğ yayınlanmıştı. Elektrik dağıtım ve tedarik şirketlerinin temsil, ağırlama ve seyahat gibi harcamalarını faturalara ekleyeceği öğrenilmişti beş yıl daha. E P D K bu konuyla ilgili bir geri adım attı ve halktan gelen yoğun tepkiler üzerine neler söylersiniz?
Evet, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu resmi gazetede yayınlanan kararıyla elektrikle ilgili maliyet unsuru sayılabileceğini ifade ettiği, az önce senin de belirttiğin temsil, ağırlama, araç kiralama, ilan, reklam, hatta derneklere aidatları kadar tüm giderleri elektrik maliyetine ilave edeceğini ifade etmişti. Tabii ki tüketiciler buna tepki gösterdiler. Bu tepkiden ötürü de P D K önce bir açıklama yaptı. Açıklamasında aslında bu giderlerin eskiden beri gider olarak kabul edildiğini, özelleştirmeden önce de bu tür giderlerin mevcut olduğunu ve bunların gider yazıldığını söyledi ama arada bir fark var. Bakın, gider yazdığı zaman ödeyeceği vergiden düşer. Ama elektrik maliyetinde kabul ediyorum dediği zaman E P D K elektriğin birim fiyatı belirlenirken o giderleri de eklerler üzerine. Yani tüketiciler buna tepkiliydi. Özellikle salgınla boğuşulduğu şu dönemde pek çok insanımız gelir kaybına uğramışken esnaflar dükkanlarını kapatmış, kimi insanlarımız kısa çalışma ödeneğiyle e, geçinmeye çalışırken e, bu tür temel ihtiyaç olan elektrikte zam gerçekten kabul edilemezdi. Bununla ilgili ben de nacizane çıktım, pek çok yayın kuruluşunda siz de bunu dile getirdim ve e, netice itibariyle Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu elektrik e, tedarik şirketlerinin bu ücretleri maliyet olarak elektriğin hesabında dikkate alamayacağını açıklayıp geri adım attı. İyi de yaptı sağ olsunlar. Ama şunu da söyleyeyim ben elektrik demişken, bir elektrik faturasında elektrik bedeli dışında neler var? Şu gördüğünüz elektrik faturasında dokuz kalem ücret var. Elektrik bedelinden hariç.
dokuz kalem ücret alınır mı bu kadar temel bir ihtiyaçtan? Yani tüketici elektriği boykot edemez. Elektriksiz yaşam da düşünülemez günümüzde. Yani üstelik e, öğrenciler uzaktan eğitim yaptıkları için e, bilgisayara, televizyona ihtiyaçları var. O da elektrikle çalışır. Kış mevsimine girdik.
Evet, özellikle bir de Aydın Bey bu süreçte elektrik kesintileri haberleri de duyuyoruz.
Doğalgazın elektrik...
dokuz ayda üç milyondan fazla ab- abonenin fatura ödeyemediği için elektrik doğalgaz kesintisine maruz kaldığını biliyoruz.
Evet.
Dediğiniz gibi bu pandemi döneminde özellikle de uzaktan eğitim sürecinde zorlu bir durum tabii.
iki milyon altı yüz Enerji Bakanımız Sayın Dönmez'in açıklamasına göre ilk dokuz ayda iki milyon altı yüz bin elektrik abonesinin elektriği borcundan ötürü ödenemediğinde ötürü kesildi. altı yüz binde doğalgaz abonesinin doğalgazı kesildi. Demek ki insanlar zor durumda. Bu ona işaret ediyor. Ve dokuz kalem ücret ödüyorsa tüketici, bunlar neler bakalım? Dört tanesi vergi. Elektrikte katma değer vergisi var, enerji fonu var, belediye vergisi var, e, iletim sistemi kullanım bedeli alıyor tedarik şirketleri, e, sayaç okuma bedeli, parakende satış hizmet bedeli, dağıtım bedeli yetmezmiş gibi bir de başkalarının kaçak kullandıklarından ötürü e, ortaya çıkan maliyeti de kayıp kaçak bedeli olarak yine E P D K'nın izni ve kararıyla biz dürüst abonelerin, yani kurallara uygun sözleşme yapmış abonelerin elektrik tüketim bedellerine yansıtıyorlar. Yeter artık. Elektrikte yapılması gereken maliyeti arttırmak, birim fiyatı yükseltmek değil, tam tersine bunun maliyetini düşürmek için gereken yatırımları yapmak, kaçağı önlemek, kaybı önlemek ve e, dağıtım şirketlerinin aşırı kar hırsından e, ötürü ortaya çıkacak bir takım maliyetleri de ortadan kaldırmak. Yani tasarruflu olsunlar. Elektriği ucuza mal etsinler. Elektrik Piyasası Kanunu söylüyor, ben söylemiyorum. Elektrik Piyasası Kanunu açın. İlk maddesinde bu kanunun amacı tüketicilere kesintisiz, kaliteli ve ekonomik elektrik enerjisini sunmaktır der. Dolayısıyla kanunun öngördüğü bizim isteğimiz katma değer vergisi yüzde on sekiz yerine düşürülmesi lazım. Ayrıca e, çok lüks konutlarda, villalarda, yalılarda e, uygulanan vergi oranıyla e, tek göz odada yaşayana uygulanan vergi oranı da aynı elektrikte. Burada da bir düzenlemeye ihtiyaç olduğu gözüküyor. Dediğim gibi elektrik temel ihtiyaçtır ama elektrik demişken dayanamayacağım, söyleyeceğim. İstanbul'da İSKİ şimdi suya zammı konuşuyor.
Evet, aynen. Siz söylemeden ben soracağım Aydın Bey. Su. İstanbul'da aslında elektrik demişken dediğiniz gibi en önemli kullandığımız e, temel tüketimlerden biri su. İstanbul'da suya bir zam geldi. E, bu zamla ilgili neler söylersiniz? Çünkü altı virgül seksen dörtlük bir zam oranı yansıtılacak artık İstanbul'un faturasına.
İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi suya önümüzdeki yıl için altı nokta seksen dört zam yapılması yönünde görüş ortaya koydu. Bakın altı nokta seksen dört büyük bir zam gibi gözükmüyor. Ama burada da bir gerçeğe ulaşalım. Şu su faturası dört kişilik bir ailenin faturası iki yüz üç lira, okuma gün sayısı yani ortalama günde otuz metreküp su tüketmiş, otuz üç metreküp, günde bir metreküp su tüketiyorlar. Şimdi pandemi nedeniyle H E S dedik, hayat eve sığar dedik, insanlar evinde oturuyorlar. Evde oturan insanların daha çok ellerini, kollarını yıkamalarını önerdiler.
Tabii.
Daha çok su tüketiyorlar ve bu suyu tüketici nasıl ödüyor biliyor musunuz? on metreküpe kadar makul bir ücretle ödüyor. on metreküple yirmi metreküp arasında kademeli bir fiyat artışı var. Yani on metreküp geçtiğinde pahalı tüketmeye başlıyor. yirmi metreküpe geçtiğinde daha pahalı tüketmeye başlıyor. Sudan tasarruf edin diyeceğiz. Tamam, sudan tasarruf etsin ama pandemiyle nasıl mücadele edecek? Hijyeni nasıl sağlayacak? Bu nedenle bu ortamda suya zam yapılması en son düşünülmesi gereken e, konudur. Suda da elektrikte de vatandaşın beklentisi indirim ve özellikle üzerlerindeki vergilerin indirilmesi. Elektrikte az önce söyledim, dört kalem vergi var. Bir elektrik tüketiyoruz, dört çeşit vergi ödüyoruz. yüzde on sekiz K D V ödüyoruz. yüzde bir enerji fonu ödüyoruz. yüzde beş belediye vergisi ödüyoruz. Ee, ayrıca yüzde iki de T R T için ödüyoruz. Topladığınız zaman bunları üst üste yüzde yirmi altı ediyor. Ayrıca dağıtım şirketine de paralar ödeniyor. Perakende satış hizmet bedeli, iletim sistemi kullanım bedeli, dağıtım bedeli, sayaç okuma bedeli, kayıp kaçak bedeli gibi. Yani Türkiye'de elektriğin ucuz olduğunu kimse söyleyemez. Özellikle de şuna bakmak lazım. Gayri safi milli hasılanın durumuna göre elektrikli fiyatı bizce çok yüksek. Vatandaşlar ödeyemiyor. Ödeyemeyince de az önce ifade ettiğimiz gibi Sayın Bakanımız açıkladığı şekilde bir yıl dolmadan daha dokuz ayda iki milyon altı yüz bin abonenin elektriği borcundan kesilebiliyor. Borcundan kesilen aboneler elektriksiz yaşayamayacağı için usulsüz bağlıyorlar ve kendileri mevzuatı bilmedikleri için usulsüz bağlantıdan ötürü kendilerine kaçak bağlanmış gibi üç katı fatura çıkartılabiliyor.
Evet.
E, ama vatandaş bilmediği için bunları da ödemek zorunda kalıyor. Yani zulüm üstüne zulüm desek abartmış olmayız.
Evet, özellikle bu süreçte de Aydın Bey çok zor değil mi?
Elektrik, su, doğalgaz, hatta
Yani e, insanlar uzak, yani uzaktan çalışıyorlar, kısa çalışma ödeneğinden yararlananlar, ücretsiz izinde olanlar ve çok büyük gelir kayıpları var. Dar gelirli vatandaş gelirini pandemi nedeniyle de aslında çok kaybetti. En azından bu dönem için belki de bir e, kolaylık sağlanabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne dersiniz?
Çok doğru, kesinlikle katılıyorum. Yani e, bu süreçte evlerde özellikle ki iş yerleri de buna dahil olmalı. Elektrik, su, doğalgaz, internet gibi temel hizmetler kesilmemeli. Şimdi diyebilirler ki adamın alacağı var firmanın. Nasıl alacak? Bakın İcra İflas Kanunu var. Borçlar Kanunu var. İcra daireleri var. Kim o evin abonesi? Ahmet. Gider Ahmet'in mal varlığına icra takibi yapar. Maaşına maciz koyar dörtte birine. Artık e, mal varlığına mı gider? Ama o evde yaşayan evin hanımı yemeğini pişirebilmeli, çamaşırını yıkayabilmeli, evin çocukları derslere bağlanabilmeli. Uzaktan eğitim yapıyoruz. Isınabilmeliler. Şimdi bir kişi orada hata yapıyor, borcu ödemiyor. Belki aboneliği üzerine olan evin kişisi, örneğin çocukların babası cezaevine düştü. Belki kaza yaptı, hastalandı, hastanede yatıyor. Belki de ailevi geçimsizlik nedeniyle evi terk etti. Evdekilerin suçu ne? Onun için elektrik, su, doğalgaz, internet gibi hizmetler temel gereksinim olduğu için kesinlikle bunların kesilmesi, bağlantının koparılması, bunlardan tüketicilerin mahrum bırakılması söz konusu olmamalıdır. Ben net ve açık olarak bu talebi e, dile getiriyorum.
Evet.
Kesilmemeli.
Evet.
Alacağını alabiliyorsa alsın. Mal varlığı yoksa da gitsin devletten alsın. Yani mal varlığı olmayan vatandaş bu ülkede yaşamıyor mu? Bu ülkenin vatandaşı değil mi? Bu ülkenin devletinin güvencesi altında değil mi? Çünkü her şeyde vergi ödüyoruz. Sinemaya gidiyor, vergi ödüyor. Ne bileyim e, herhangi bir şey alıyor, vergi ödüyor. Her şeyde vergi var. Bu bakımdan e, bu temel ihtiyaçlarla ilgili hakikaten pandemi sürecinde bu e, hizmetler aksamamalı, kesilmemeli, kesintisiz ve sürekli olarak verilmelidir.
Evet.
Tabii makul oranın üstünde kullanıyorsa ona tedbir alınır, gidilir, ölür. Yerlere kaçak elektrik mi veriyor, biz kesmiyoruz diye bakılır. Onlar gerekçe değil. Ama elektrik dağıtım şirketleri çok yüksek kazanç düşünüyorlarsa bu sektör onlara göre değil. Gitsinler müteahhitlik yapsınlar, ticaret yapsınlar, başka işlerle uğraşsınlar. Bu elektrik e, sektörü, doğalgaz sektörü, haberleşme sektörü e, veya su hizmetleri yüksek karla çalışılacak sektörler değil. Çünkü abone kitlesi çok geniş.
Evet. Buradan bir kez daha çağrıyı, çağrımızı iletmiş olalım biz de sizin aracılığınızla Aydın Bey.
Aslında gıda ürünlerinde de bir düzenleme var gündemde olan e, trans yağ yoktur ibaresi. E, şimdi tüketici olarak e, bilinçli bir tüketici olma yolunda giderken tabii alıyoruz elimize, bakıyoruz etikette neler yazıyor. E, trans yağ yoktur ifadesini gördüğümüz zaman en azından e, diyor ki tüketici e, bana zararlı bir madde bunun içinde yok. Belki de tercih ediyor, o şekilde davranıyor. Şimdi yeni bir değişikliğe gidiliyor. Taslak halinde henüz e, görüşe açıldı bakanlıkça. Trans yağ yoktur ibaresi kaldırılıyor. Neler dersiniz bununla ilgili, tüketiciyi nasıl etkiler bu durum?
Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz seksen beş yılında kabul ettiği ve Türkiye'nin de imzaladığı evrensel tüketici hakları vardır. Bu sekiz temel tüketici haklarından bir tanesi de bilgi edinme hakkıdır. Başlıcalarından biridir. Şimdi gıda ambalajlarının etiketlerinde veya içerik bilgilerinde e, trans yağ yoktur ibaresinin kalkması içinde yüzde ikiye kadar trans yağ olsa dahi tüketicinin bilgilenme hakkının ihlalidir. Burada hangi gıdalarda trans yağ bulunduğuna bakarsak bunlar uzmanların, beslenme uzmanlarının, gıda konusunda e, deneyimli e, uzmanların ve hekimlerin e, zararlı bulduğu ve uzak dursun çocuklar özellikle dediği patates cipslerinde var, mısır cipslerinde var, benzeri ürünlerde var. Yani hazır üretilmiş gıdalarda trans yağ bulunabiliyor. Şimdi bunlar etiketlere yazılırken yazılmayacak. Neymiş? Açıklama şu. Ee, çok az miktarda trans yağ ürünü de bulunan firma diğer firmayla rekabet edemiyormuş. O zaman kullanmasın trans yağ. Tüketicinin bilgilenme hakkının ihlalidir. Bu konuda e, gıda mühendisleri ve ilgililer de gerekli tepkiyi verirler ama ben şunu görüyorum, tüketiciler çok tepkili. Tüketici zaten e, gıda sektöründe adeta terör estirildiği için rahatsızdı ve Gıda Bakanlığı'nın son zamanlarda yaptığı düzenlemelerle, ifşalarla, getirdiği yeni cezalandırma yöntemleriyle bir miktar önüne geçer diye beklerken şimdi etiketlerde trans yağ yoktur ibaresinin veya trans yağ içermektedir şeklinde bir ibarenin ortadan kaldırılması en azından tüketicinin evrensel hakkı olan bilgilenme hakkının ihlalidir. Sağlıklarını da riske sokar. Çünkü herkesin bedeni, bünyesi aynı mukavemette değildir. Kimileri daha hassastır, kimileri yaşlıdır, kimileri e, kronik rahatsızlığa sahiptir. Bebekli olanlar vardır. Onlar da etkisini de düşünerek bu yazının e, etiketlerden kaldırılması kararından vazgeçilmelidir. Böyle bir uygulama tüketiciler tarafından makul karşılanmayacaktır. Yani şirketlerin birbirleriyle rekabeti elbette tüketiciye de yararlı ama E, aynı düzlemde rekabet etsinler. Trans yağ koyan, trans yağ katmayan, üründe trans yağ bulundurmayanla aynı e, şartlarda değil. O bakımdan tüketicinin bilgilenme hakkının gereği olarak bu düşünce hayata geçirilmemeli diye düşünüyoruz.
Evet.
Tüketicilerin talebi bu yöndedir.
Evet. Aydın Bey, bir de burada şöyle bir durum da var aslında. Trans yağ yoktur ifadesi belki de üreticiyi de bu yönde olumlu etkiliyordur. Yani trans yağ yoktur bir, bir şekilde rekabetse diğeri de trans yağ koymayarak belki de daha doğru bir yola gidiyordur. Siz ne dersiniz bununla ilgili?
E, bunun kanıtları ortada. Nitekim Gıda Bakanlığı e, yaptığı tespitlerde gıdada hile yapanları açıklarken içinde e, bitkisel yağ yoktur, hayvansal yağdır yazdığı halde bitkisel yağ bulduğunda buna ceza uyguluyor. Veyahut içi, o et ürününün içinde, örneğin sucukta domuz yağı yoktur diyor, domuz yağına rastlarsa veya domuz ürününe rastlarsa ceza uyguluyor. Yani firmaları da disipline edici bir faktör bu. Ama etikette böyle bir e, ibare yoksa, içindekilerde de belirtilmişse e, bakanlık buna ceza uygulama hakkına sahip olamaz.
Evet.
Tüketicilerin bilgilenme hakkı, tekrar ediyorum, en önemli haklarından biridir.
Evet.
Evrensel sekiz temel hakkından birisidir. Mutlaka etiketlerde bu uyarılar bulunmalıdır. Sadece son tüketim tarihi veya tavsiye edilen tüketim tarihi değil, e, ürünün içeriğinde bilmek tüketicinin hakkıdır. Hatta paketlenmiş gıdalarda bazılarında görüyoruz, kalori, kalori değerleri bile yazılı oluyor. E, bunların yararı var. Tüketici bilinçleniyor ve etikette de ne aldığını görmek en doğal hakkıdır.
Evet. Pandemi tabii şu an hepimiz etkileniyoruz. Pek çok kesim ekonomik anlamda da oldukça olumsuz etkileniyor. Bunun üzerine esnaf ve küçük işletmeler için bir destek paketi açıklandı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından. E, tabii esnafın sorunlarını biliyoruz. Bir süredir kapanmalar sebebiyle e, iş yapamadıklarından yakınıyor esnaf. E, bu destek paketiyle ilgili neler söylersiniz?
E, aslında çok yerinde, e, yeterli gözükmese de hiç yoktan iyidir. Hani derler ya, yağmadı ama damladı. E, büyük şehirlerde yedi yüz elli lira, e, diğer yerlerde beş yüz lira kadar kira yardımı ile e, bir kısım esnafımıza bin lira kadar da aylık hibe desteği verileceğinden bahsediliyor. E, fakat bunlar ne derece yeterli günümüzde, onun takdirinde ben yöneticilerimize bırakıyorum. Çünkü gerçekten şu anda lokantalar, kahvehaneler, pek çok işleri kapalı. Bırakın onu, halı saha işletmecilerinin halı sahaları kapalı. Şimdi e, halı saha deyince aklıma geldi. Halı sahada seyircisiz on dört kişi çıkıyor, spor yapıyorlar açık havada.
Orada risk varsa kapalı spor salonları, onlar açık. Yani bir ölçü ayarsızlığı var. El, elbette pandemiye karşı her türlü tedbiri desteklemek zorundayız.
Tabii.
Her türlü. Ama bunlar mantık ve akıl çerçevesinde olmalı. Bir halı saha işletmecisinin kirasını düşünebiliyor musunuz? O bin beş yüz metrekare sahanın etrafındaki teşkilatıyla birlikte o halı sahacılar şeyi kapatmışlar, soyunma odalarını. Seyirciye açık değil. E, duşlar kapalı. İçeri girenlerin H E S kodu sorgulaması yapılıyor ki takip edilsin bir sıkıntı çıkarsa diye. Ateşleri ölçülüyor ve on dört tane insan çıkıyor da yaşlısı, genci, çocuğu spor yapıyor açık havada. Ne diyoruz biz? Kapalı yerleri sık sık havalandırın. Uzmanlar böyle söylüyor. Biz de onların dediklerini tekrar ediyoruz burada. Açık havada spor yasaklanıyor. Şimdi buna büyük şehirlerde yedi yüz elli lira kira yardımı yapılacak. yedi yüz elli lira kira olabilir mi? O kadar büyük bir alanda spor yapılan tesisi kiralamış. Yani e, insanlarımız, esnafımız, bazı işletmecilerimiz çok zor durumda. E, bir kısım lokantalar, e, gıda üreten kebapçılar, e, balık restoranları hepsi kapandı. Ve bunlar paket servis yapabiliyorlar. Ayakta kalmaya çabalıyorlar.
Ama hepsinin paket servis imkanı da olamayabiliyor tabii ve paket servisin de aslında çok yeterli gelmediğini söylüyor esnaf.
Ama
E, bu döndürmüyor bizim kiramızı, vergimizi diyorlar.
doğru, pastaneler, e, baklavacılar kapattılar, ben biliyorum. Yani paket servisle e, ayakta kalması mümkün değil. E, hepimiz, tüm dünya, tüm insanlık zor bir süreçten geçiyor. Bunu atlatmak için en birinci faktör işi ciddiye alacağız. İkincisi de dayanışma. İtişme kakışma değil. Ben daha çok kazanayım, ben ayakta kalayım, öbürü aşağıda kalsın mantığı olmaz. Bu virüs öyle bir virüs ki dünyanın en büyük devletinin gitti başkanına da yapıştı. Kimi ne zaman yakalayacağını hiçbirimiz bilemiyoruz. Hiç bilemeyiz. Belki bir hafta sonra benim için de, Allah korusun sizin için de e, gelip bu virüsün e, hasta etmesi söz konusu olabilir. O nedenle burada dayanışma içinde olacağız, ciddi olacağız. Maske, mesafe, hijyen kurallarına uyacağız ve bunu yaparken de tabii ki aç kalmayacağız. Yani biz şu anda Covid önlemleri kapsamında insanlar hastalanmasın, bulaşı yayılmasın derken birilerini hayatını koruma altına alırken açlıktan da ölüme doğru göndermemeliyiz. Allah korusun. Herkesin geçindirmekte olduğu ailesi var. Okula giden evlatları var. Bu nedenle tekrar ediyorum, dayanışma içinde bunu aş- aşarken akılla mantıkla yürümeliyiz. Halı sahalara yedi yüz elli lira kira yardımı hiç anlamı yok. Ama halı sahaları kontrollü olarak çalışmaya açarsanız orada yaklaşık on beş bin halı saha var. on beş bin esnafı siz yükünü bir kenara bırakırsınız. Onlar kendi çarkını döndürür. Bir de spor yapan insanların bünyesi daha mukavim olur. Daha e, hastalıklara, virüslere karşı e, dirençli olur. Bunu da yabana atmamak lazım. Spor yapmayanlar ne yapıyor? Çocuklar gidiyor e, ya tabletine ya bilgisayarına internetten vakit geçiriyor.
Evet.
E, yaşlılar kahveye de gidemiyor.
Bunu da size tekrar iletmiş olalım Aydın Bey. Evet, bu da göz ardı edilmemesi gereken bir diğer konu dediğiniz gibi.
Evet.
Aydın Bey, yıl sonu geliyor tabii. otuz bir Aralık'a yaklaşıyoruz. iki bin yirmi bire doğru gidiyoruz ve e, aynen öyle hocam.
Sadakat kartlarına geldim.
Şimdi sadakat kartlarında puanlar birikiyor. Bir de bu süreçte tabii çok e, gidip direkt alışveriş yapma olanağımız da azaldığı için bu biriken puanlardan da biraz haberdar değiliz aslında. Şimdi tüketici merak ediyor. Bu puanlar ne olacak, sıfırlanacak mı, nasıl kullanacağız diye. Sizden dinleyelim Aydın Bey.
Şimdi reklam mesajları gelmeye başlıyor. Az önce gelen mesajı okuyorum. Yeni yıla günler kala hediyeni son ana bırakma. Kartınızdaki puanlar silinmeden yetişin. Bu bir e, marka, tekstil, konfeksiyon daha doğrusu markası. E, biliyorsunuz akaryakıt firmaları, e, konfeksiyon markaları, hatta bankalar, e, marketler puan biriktiriyorlar. Bunların bir kısmı yıl sonunda sıfırlanıyor. Bazıları da uçuş mili veriyorlar. E, bu pandemi sürecinde uçuş mili kullanılabilir mi bilmiyorum. Bence e, hiç seyahat etmemek lazım. Bu badire atlatılana kadar inşallah etkili aşı da bulunur. İnsanlık bu tehditten kurtulur. E, bu puanlar tüketicinin kazanılmış hakkıdır. Ve o tüketiciye ürünler satılırken, hizmetler verilirken maliyete eklenmiştir. Bu nedenle bunların silinmemesi lazım. O halde tüketiciler ne yapacak? O sadakat kartlarını kullandıkları marketlere, mağazalara gidecekler, bu puanları kullanacaklar. Ama burada çok dikkat etmeleri gereken bir şey var. Şimdi bir süpermarket düşünün. Orada puan kullanabiliyorsunuz anlaşmalı bankayla. Ama siz akşamüstü kalabalık saatte giderseniz orada puan kullanırken yığılma olur. Hem o puanı kullanmak isteyen tüketici için risk, hem sırada bekleyenler için risk.
Evet.
Bu nedenle e, daha çok tenha saatleri ve günleri seçmek lazım. Mesela şimdi cuma akşamları e, sokak yasağı başlayacağı için her zamankinden çok daha yoğun oluyor alışveriş yapılan yerler, mağazalar, marketler.
Evet.
Aman dikkat diyorum, tenha günleri ve saatleri seçin. Hem orada yığılma olmaz hem de siz kendinizi riske sokmazsınız diyorum bilinçli tüketicilere. O puanları da asla bırakmasınlar. O puanlar onların kazanılmış hakkıdır.
Evet.
Firmaların da puanları silinecek diye böyle on beş gün önce değil, birkaç ay önceden haber vermesi lazım. Ola ki yurt dışındadır.
Evet.
Ola ki başka bir şehirdedir. Ola ki hastanede yatıyordur.
Tabii her durum e, göz önüne alınması gerekir.
Onun için birkaç ay önceden bu puanların, bu puanların ne zaman silineceği konusunda bir uyarı yapmaları lazım. Aslında biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na devrediyor bankalar unutulan paraları on yıl bekletiyor.
Evet.
on yıl sonunda. Burada da firmaya kalmamalı, e, tasarruf mevduatı sigorta fonu gibi bir kamu kurumuna aktarılmalı o puanların karşılığı olan tutarlar.
Evet, Aydın Bey çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Düşüncesindeyim. Ben de teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Aman dikkat diyorum. Pandemiyle şaka olmaz. Bu salgının virüsü henüz daha aşısı bulunmadığı için çok da bulaşıcı bir virüs. Her türlü dikkati gösterelim. Şimdi ben yayını bitirir bitirmez ellerimi dezenfekte edeceğim mesela.
<laughs> Evet, çok sağ olun Aydın Bey, çok teşekkürler. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu'yla tüketicilerin yaşadığı mağduriyetleri ve çözümleri konuştuk. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.